Ben Bilal Barutçu, 2004 yılından itibaren Sarbak Metal'de teknik müdürlük görevini yürütmekteyim. Elektrik mühendisiyim. Sarbak Metal 1976 yılında Hadımköy Sazlıbosna'da pirinç, çubuk imal ederek faaliyetine başlamış. 2002 yılından itibaren de Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde şu anda bulunmakta olduğumuz fabrika binasında üretimimizi sürdürmekteyiz. Sarbak Metal olarak pirinç, çubuk, altı köşe, lama ve içi boş profiller üretmekteyiz. Türkiye'de sektör lideriyiz. Sarbak Metal olarak iki adet dökümhane ünitemiz vardı. Bunların toz toplama üniteleri Avrupa menşeili firmalardı. Bu firmalarda yaşadığımız iletişim sıkıntıları, firmaların kapanmaları, yerine geçen firmaların eski projelere ulaşamamaları gibi birçok sebepten dolayı yerli ama Avrupa'dan aldığımız kalitenin aynısını bize sunacak bir firma arayışındaydık. Bir fuarda Bomaksan'la ve Borova ile tanıştık ve böylece Bomaksan'la ilgili çalışmalara başladık. İlk önce ramathane bölümümüzdeki toz toplama ünitesini, daha sonra da ana dökümhanemizin toz toplama ünitesini değiştirdik. Daha önce yaşadığımız büyük sıkıntılar var yangınla ilgili ve toz toplamayla ilgili bazı sıkıntılarımız vardı. Burada Bomaksan'ın bize sunduğu çözümler ile hem yangın sorununa kıvılcım algılama sistemi sensörleriyle önüne geçtik, hem de boru çaplarını büyütüp daha sağlıklı bir toz toplama ve filtreleme sağlamış olduk. Daha sonraki dönemde de ekstrüzyon bölümünde oluşan bazı atık gazların toplanması için elektrostatik filtre uygulamasını Bomaksan'la birlikte gerçekleştirdik. Sarbak Metal olarak Bomaksan ile birlikte 3 tane toz toplama ve filtre uygulaması yaptık. Bundan sonraki toz toplama ve filtreleme uygulamalarında ki tedarikçimiz tabii ki Bomaksan olacak. Bundaki en büyük bu tercihimizdeki sebebimiz sadece ürünün kalitesi değil, satış sonrası hizmet desteğinin ve firma personeline ulaşma kolaylığımız.